Herkese Spor Yaşam Diyet'ten sağlıklı günler dilerim. Bebeklerimize biberon nasıl alıştırmalıyız? Şimdi bebeklerimize neden biberon alıştırmalıyız? Bir iki tane şeyi var, nedeni var bunun. Özellikle bebeğiniz yeni doğduğu dönemde anne sütünüz yetmediği, bebeğiniz ememediği bir süreçte bebeğimizi beslememiz gerekiyor. Bu beslerken de ilk başlarda kaşık biberonla besleyebilirsiniz. Kaşık biberon dediğimiz şey böyle bir şey. Bu tip biberon, böyle biberonla nasıl beslemeniz gerekiyor? Bunu baktığınızda bakın şöyle içini açıyorsunuz. Burasına sütünüzü koyduktan sonra güzelce buradan kapatıyorsunuz. Bu biberonun burası daha sert bir malzemedir. Burası daha silikonlu ve yumuşak malzemedir. Neden kaşık diyoruz? Çünkü bebekler emmeye başladıklarında annelerini emerken ağızlarında bir peristaltik hareket yapıyorlar. Akışı kolay bir biberonla tanıştırdığınızda bebek sizi emmekten vazgeçebilir. O yüzden normal emme alışkanlığı yapamayacağı gibi kaşıkla besliyormuş havası veren bir biberondur bu. Şurasında bir deliği var. Bakın şurası birazcık deliği var şurada. Bu delikten ne yapıyorum? Ben bebeğimi önce bunu hazırladım. Bebeğimi böyle başını 45 derece meyilli bir şekilde tutuyorum şu şekilde. Bu kaşın uç kısmını bebeğin dilinin ağzının içine yerleştiriyoruz. Bebeğimizi kucağımıza aldık. Böyle 45 derece meyilli bir oturtturuyoruz ve bebeğin ağzının içine güzelce yerleştirdim. Şu uç kısmı biraz girecek ağzının içerisine ve bebek her bir damla şuraya şu silikon kısmını bastıkça bir damla süt gidiyor ve içi ağzının içine pıt pıt akıyor buradan. Ve bebeğin zaten emme ritmine, o suyu, sütü yutma ritmine göre de bebeğimizi güzelce bununla besledik. Bir de bebeğimizi kaşık biberonla besledik. Daha sonra emzirmeye geçtik. Harika. Fakat işe gidecek bir anneyim ve bebeğimi sürekli emziriyorum. O dönemde biberona nasıl başlatmam lazım? O zaman da seçeceğiniz biberon çok önemli. Normalde ucunun anne memesi gibi her tarafının yumuşak olmasını istiyoruz. Baktığınızda her tarafı yumuşak olan bir biberon tercih ediyoruz ki bebek istediği hareketi yapsın. Çünkü ağzında bebeğimiz bir peristaltik dalgalanma yapar bebeği emerken ve bu biberonla da aynı işlemi yapabilmeli. Bunun yanı sıra antikolik özellikte olmalıdır. Özellikle BPA free olmasına da mutlaka dikkat ediyoruz. Yine bebeğimizin biberonunu aldığımızda eğer sizi sadece emen bir bebek ve ilk defa biberon vereceksiniz, ilk denemeleri babayla yapmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü diyoruz ki bebeğim benim kucağımdayken memede emilecek ama biberonla beslenirken babasının elinden biberonla alacak. O zaman ne yapıyoruz? Bebeğimize sütümüzü hazırlıyoruz. Şu emzik kısmını önce çıkarıyorum. Sıcak bir suya sokup çıkarıyorum. Şurası ılık olsun. Bunun üstü, bu emziğin üst tarafını tamamen anne sütünü sürüyorum. Güzelce emziğimi hazırladım. Bebeği de biberonu da babaya veriyoruz. Babası nasıl tutacak? Babası yine kucağına aldığımızda 45 derece başı belli bir meyilde olduktan sonra biberonun şu su, bakın görüyorsunuz şu kısmını hemen aşağı doğru getiriyorum. Bebeğin ağzına yerleştirdim. Küçük küçük besliyorum. Zaten akışı bebeğin ayına uygun olduktan sonra bebeğimiz de rahat rahat pıt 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 Güzelce biberonundan beslenecektir. İlk denemelerde eğer çok güzel emen bir bebekse ilk denemelerde bebekler biberonu hemen kabul etmeyebilir. Telaşlanmıyoruz. Her seferinde babası her akşam eve geldiğinde işten geldikten sonra babasıyla beslenme saati yapmasını tavsiye ediyorum. Bu durumda ilk defa biberon verdiğinizde dikkat edeceğiniz birkaç nokta daha var. Bunlardan bir tanesi de mutlaka bebeğiniz çok açken denemiyorsunuz. Düşünenin tam tersi, çok açken bebek emmek ister, asla biberon ağzına almak ister ve direkt ağlamaya başlar. İkincisi, bebeğim böyle çok acıkmak üzereyken biberon deniyorum. Fakat biberonu kabul etmeyebilir ilk başta. Kabul etmezse de hemen anneyi çağırıp hemen emzirmiyoruz. Mutlaka baba bebeği sakinleştiriyor. Başka bir odaya geçin. Bir 10 dakika sonra annesi bebeği beslemeye devam edebilir. Ama mutlaka özellikle işe gidecekseniz, bebekten ayrı kalmanız gereken bir durum varsa en geç 10 gün öncesinden bebeğinizi biberonla tanıştırmalısınız. Hepinize Spor Yaşam Diyet'ten sağlıklı günler dilerim.